Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Aras'ın yerine video çekeceğiz arkadaşlar. Aras'ın arkadaşlar ödevi var. O yüzden arkadaşlar Aras video çekemiyor arkadaşlar. Şimdi Aras'ı gösterelim arkadaşlar.
5 like.
5 like gelsin diye arkadaşlar. Bakın arkadaşlar ödev yapıyor zavallı. Acıyorum lan şu çocuğa. Aras'a bakın arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Şimdi konumuza dönelim. Bugün Ahmet Aras. Ne videosu çekeyim?
Brawl Stars.
Evet arkadaşlar. Efe Batur kanalına da gidebilirsiniz arkadaşlar. Aras ödev yapıyor. Ne çeksek de biz de ödülünü almamış çocuk. Oha! Arkadaşlar ne çıktı? Aras gizemli savaşçı Mortis! Savaş kutusundan! Bir bana çıkmadı be. Arkadaşlar bir saniye ben bir şeye bakıp geleceğim. Mortis? Allah Mortis. Evet arkadaşlar Mortis gizemli savaşçı. Kardeşime çıktı. Hemen profilini özel. Hemen arkadaşlar profilini arkadaşlar Mortis yapıyoruz. Mortis de güzel bir savaşçı ha. Vallahi çok güzel bir savaşçı. Arkadaşlar Mortis seviyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Nasıl Mortis çıktı lan? Mortis'le bir el atalım arkadaşlar. Kardeşim kaç rütbe yapayım Mortis'i?
10.
10 mu? Evet arkadaşlar şu an Mortis'le oynuyoruz. Arkadaşlar Mortis'i sevenler varsa. Koş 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 koş. Ve öldü. Akrabat oynuyoruz arkadaşlar. Mortis ben aldım, öldüm. Arkadaşlar Mortis'le ilk elimizi kanıyoruz.
Yani ben sana güveniyorum. Sen hep bizim mutluluk istediğin yardım oldun. Hem yani başka çare olsa
Bakın arkadaşlar böyle böyle birazdan yok.
Teşekkür. Sana güveniyorum.
Uykum var ya. Şu kupa yolundan şey geldi. 25 güç puanı, bunu direkt Mortis Ringara Bloom'a veriyoruz arkadaşlar. Ne kadar varlısın lan sen? Gel bak. Mortis. Bekle ben de bakayım. Bir şey bakacağım bekle. Asla ama asla. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Bu hesabı nasıl buldun sen?
21 Nisan şakası. <laughs> Arkadaşlar nasıl bir şakaydı ama. Bakın ha. O neydi kız? El Primo'yu da yükseltelim arkadaşlar. 21 Nisan şakası. 21 Nisan şakası yapmayı sevenler varsa ben
Ne düsturu oğlum? Sen çok kötü olmuşsun. Baştan beri yani biliyorum.
Evet arkadaşlar.
Enerjisi, nezaket, geçmiş benim acaba benim gibi oynuyor.
Evet arkadaşlar, bugün olsun. Arkadaşlar, bu videoyu atarsanız arkadaşlar, böyle bu tarz videoların devamı gelecek Arası kanalına. Ben çekeceğim arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.